Kanalıma hoş geldiniz. 345 AYT Matematik Soru Bankası'ndan ters trigonometrik fonksiyonlar yarım açı formülleri ile ilgili soru çözeceğim. F bileşke G2 demek. Sondakini baştakinde x gördüğün her yere yaz. F fonksiyonunda x gördüğüm her yere G2 yazıyorum. Bunun için G2'yi bulmalıyım. Gx eşittir arc kotanjant x fonksiyonunda x gördüğüm her yere 2 yazıyorum. Buradan G2 arc kotanjant 2 olur. G2 yerine arc kotanjant 2 yazıyorum. F arc kotanjant 2'yi bulmak için fx eşittir sinüs 2x fonksiyonunda x gördüğüm her yere arc kotanjant 2 yazıyorum. Buradan f arc kotanjant 2 sinüs 2 çarpı arc kotanjant 2 olur. Arc kotanjant 2'ye alfa diyorum. Alfa ile 2 yer değiştirilirse arc gider. Buradan kotanjant alfa 2 olur. Arc kotanjant 2'ye alfa deyince bizden istenen sinüs 2 alfadır. Sinüs 2 alfa yarım açı formüllerinden 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfadır. Kotanjant alfa 2 eşitliğinden de sinüs alfa ve kosinüs alfayı dik üçgen yardımı ile bulabilirim. Buraya alfa diyorum. Kotanjant alfa 2 olduğuna göre komşunun karşıya oranı 2'ymiş. Komşu dik kenara 2, karşı dik kenara 1 diyorum. Pisagor'dan hipotenüs buraya x dersem x kare eşittir 2'nin karesi artı 1'in karesi. Buradan x kare 5 olur. Her iki tarafın karekökünü alırsam x kök 5 olur.
Sinüs alfa karşının hipotenüs oranından karşı 1, hipotenüs kök 5, sinüs alfa 1 bölü kök 5'tir. Kosinüs alfa da komşunun hipotenüs oranından 2 bölü kök 5'tir. 2 ile 2 çarparsam 4, kök 5 ile kök 5 çarparsam 5. 4 bölü 5 sonucu bulunur.